Akım taşıyan telin etrafında oluşturduğu manyetik alan. Bir telden akım geçtiğinde etrafında halkalar şeklinde uzaya yayılan manyetik alan oluşturur. Manyetik alanın yönü sağ el kuralı ile bulunur. Baş parmak akım, dört parmak manyetik alanı gösterir. Burada içeri doğru. Teli arkadan kavrayıp geldiğimizde K noktası da dışarı doğrudur. Şiddeti de iki K I bölü D. iki K sabit, I akım, D de uzaklıktır. Örnek olarak sayfa düzleminde bulunan tellerden X telinin K noktasında oluşturduğu manyetik alan B olduğuna göre K'daki bileşke manyetik alan nedir? X telinin oluşturduğu manyetik alan baş parmak akım, dört parmak içeriye doğru olduğu için iki K I bölü D. Y telinin oluşturduğu baş parmak akım, dört parmak manyetik alan K'da içeriye doğru yine iki K akım iki, dik uzaklık iki D. Buradan bileşke manyetik alan iki B bulunur.